İslam'ın genel manasını şu şekilde izah etmişlerdir. İslam, bir olan Allah'ı birlemek, emirlerine uymak, yasaklarına sakınmaktır. Kur'an ve sünneti ile davet edin buyurmaktalar. İslam ilmini her Müslümanın bilmesi, her erkeğe, her kadına farzdır. Her Müslüman kendisini İslam ilmini öğrenip kendisini yetiştirmesi gerekir. İki Müslüman yan yana durduklarında iki rekat namazı kıldıracak kadar kendisini eğitmesi gerekir. Ve İslam ilminin güzeliyle kendisini o ilimlerle süslemesi gerekir. İslam'ın nasıl davet edebilirim sözünün izahını ehl-i sünnet alimleri birçok manada toplamışlardır. Kimileri demişlerdi ki ezan da bir davettir. Kimileri demişlerdi ki Müslümanların bir yerlerde belli vakitlere toplanması da bir davettir buyurmuşlardır. Kişinin güzel ahlakı ve güzel tavrı da bir davettir demişlerdir. İslam'ı davet eden nice peygamberler yeryüzüne gelmişlerdir. Tüm peygamberler insanları, kavimlerini ve toplulukları İslam'a, tevhide davet etmişlerdir. Kimi peygamberler devleti yönetenlere İslam'a davet etmişler. Kimileri teslim olup İslam'ı kabul edip izzete ve şerefe nail olmuşlardır. Kimileri de aşırı taassubundan ötürü peygamberlerin davetini reddedip zalimlik ismini sıfatıyla hükmetmiş olmuşlardır. Davetçinin İslam'ı davet ederken kendisinin üzerinde bulundurması gereken vasıflardan maddeler halinde izah edeceğiz. Aslında güzel vasıfların sadece davetçide değil, bütün Müslümanlarda da bulunması icap eder. Bunlar sabır, tevekkül, şükür, ilim, ihlas, güzel ahlak, cömert olmak, mütevazı olmak, usulüne göre yerli yerince konuşmak gibi vesaire daha da çoğaltabiliriz bunları. Tüm bunların bulunması İslam'ı davet edenden bulunması durumunda Allah'ın izniyle daha hayırlara vesile olur. İslam'ı davet eden İslam davetçisi kendisine gereken bütün ilimlerle donanmış olması, İslam'ı nasıl davet edebilirim diye İslam davetçisi İslam dinini bilmek zorundadır. En ince detaylarıyla olmasa da İslam'ı ana hatlarıyla inanç, ibadet ve muamelet gibi ilimleri bilmesi kendisi, kendisi için daha iyi olur. Ve karşısındaki muhatabına daha güzel aktarma usulünü de bilmesi gerekmektedir. Her Müslümanın özellikle de İslam'ı davet eden davetliler, davetçiler için bir İslam tarihini bitirmelidirler. Kur'an'ın anlamını baştan sona kadar bir kere okuması lazım ve gereklidir. İslam davetçisi için İslam davetçisi unutmamalıdır ki İslamiyet'ten daha büyük ve zengin kültüre, dolayısıyla kitap ve kütüphaneye sahip olan başka bir din yoktur. İslam davetçisi unutmamalıdır ki okumak, okutmak ve İslam'ın en güzel esaslarından bir esastır.
Davetçi için de zaman çok önemlidir. Zamanlama İslam davetçisi için çok önemli bir vakittir. Davetçi zaman ve konu uyumunu basiretiyle kurabilmelidir. Toplumun karşısındaki muhatabın içerisinde yüzdüğü dertler, bunalımlar veya genel olarak çağın problemlerini göz önünde bulundurarak karşısındaki muhatabın Kur'an ve sünnetin çizmiş olduğu sınırları bilerek karşısındaki muhatabı en güzel şekilde inşallah İslam'a davet edebilmesi için zamanını barındırması lazımdır.
Son bir dakika. Son bir dakika.
Davetçi için sohbetin gereği de çok önemlidir. Seviyeli bir davetçinin güzel sohbetinin yerini hiçbir şey tutamaz. İslam'ın en güzel yayılış yolu karşılıklı sohbetle olur. İslam, yüzyıllardır kitaplardan kitaplara aktarılan bir kültür birikimi ve insandan insana akseden, devredilen bir nurdur, bir hayattır. Müslümanlar asla sohbetsiz kalmamalıdır. Bir araya gelmemek büyük bir tehlike ve kayıptır. Allah'ın yardımını, rahmetini, feyzini ve nurunu üzerimize çekebilmemiz için bir araya toplanıp insanları İslam'a davet etmemiz için Allah Azze ve Celle bizlere emretmektedir. Çünkü Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'inde bize için din olarak sadece İslam'ı seçmiştir. Allah hepimizden razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Evet Tahsin kardeşim. Süreyi başla dediğin zaman dakikayı ona göre ayarlar hocam.
Tamam, başlayabilirsin. Başla hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve ma yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'd. İnşallah sohbet, konu, sohbetimizin konusu Müslüman davetçi nasıl olmalı ve insanları nasıl İslam'a davet etmek konusudur. Müslüman davetçi ahlaklı ve yumuşak huylu olmalı. Değerli kardeşlerim, şuurlu ve basiretli davetçilerin vasıflarından birisi de öğüdünde, nasihatında ve davetinde yumuşak ve hikmetli bir yol takip etmesidir. Unutulma, unutmayalım ki insanları hakka davet ederken yumuşak ve hikmetli bir yol takip etmek, peygamberlerin ve onların yoluna hakkıyla ittiba eden basiretli müminlerin yoludur. Onlar dinin ahkamını ihtiyacı olanlara öğretirken efendi, ağırbaşlı, latif, hikmetli ve yumuşak davranan kimselerdir. Öyleyse eğer bu anlamda insanlara yardımcı ve onların hakkı anlamalarına vesile olmak istiyorsak, Resullerin ve onların hakkıyla ittiba eden basiretli davetçilerin yoluna uymak mecburiyetindeyiz.
Böyle bir davetçi veya ıslahçı Rabbinin şu delillerini aklından asla çıkarmaması gerekir. Yüce Allah, sen hikmetle, güzel öğütle Rabbinin yoluna davet et ve onlara en güzel şekilde mücadele et. Nahl suresi yüz yirmi beşinci ayet. Ve yine Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Allah'ın rahmeti sebebiyledir ki sen onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba ve katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılır giderler. Ali İmran yüz elli dokuz. Değerli Müslümanlar, bu delillere eğer dikkat edilirse burada Resul gibi bir insanın dahi kaba ve katı olmasının veya davranmasının insanların onun etrafından dağılıp gitmelerine vesile olacağı anlatılmaktadır. Düşünün şimdi, anlattığı her şeyin hak olduğu bir insanın dahi kaba ve katılığı insanların etrafından uzaklaşmana, uzaklaşmasına vesile olabiliyorsa, anlattıklarında ve üslubunda birçok hatalar söz konusu olan insanların hali ne olabilir? Kısacası bu üslup kimde bulunursa bulunsun, insanların o kimseden uzaklaşmasına yeteri derecede vesile olacak bir üsluptur. Değerli kardeşlerim, davetteki bu vazgeçilmez üslup, yani hikmetli muamele, Allah Azze ve Celle'nin Musa ve Harun Firavun'a gibi bir melune dahi gönderdiğinde özellikle emrettiği bir üsluptur. Rabbül İzzet şöyle buyurmaktadır. Ey Musa ve Harun! Firavun'a gidin. Çünkü o ası. Ona yumuşak söz söyleyin. Belki öğüt alır veya korkar. Taha kırk üç kırk dört. Şimdi bu ayet-i cellenin üzerinde birazcık düşünecek olursak karşımıza mükemmel bir mesaj çıktığını göreceğiz. Şöyle ki Allah Azze ve Celle ezeli ve ebedi ilmiyle Firavun gibi bir insanın iman etmeyeceğini çok iyi biliyordu. Ama buna rağmen ona iyi muamele bulunulmasını, hikmetli ve yumuşak davranılmasını emretmiştir. Neden? Çünkü burada davetçilere önemli bir mesaj vermek istiyor Rabbimiz. O da davet edeceğiniz insanlar her ne kadar azgın, sapkın, katı ve zalim de olsa ona davanızı anlatırken hikmetli ve yumuşak davranın. İşte mesaj budur. Değerli kardeşlerim, bu konuda bizler için örnek ve önder olan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin güzel sözlerine bakıldığı zaman davette yumuşak ve hikmetli olmanın ne derece güzel bir şey olduğunu açıkça anlayabiliriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır.
Son bir dakika.
Yumuşaklıktan mahrum olan hayrın tamamından da mahrum olur. Muhakkak ki Allah her hususta fırk ve yumuşak ile muamele etmeyi sever. İmam Buhari, İmam Müslim. Evet kardeşlerim, gerçekten de davetçilerin en önemli sıfatlarından birisi olan bu haslet, davetçinin anlattığı ile insanların kalplerine Allah'ın izniyle tesir edebilme ve onlara imanı sevdirip dine yönelmelerine başarabilme konusunda oldukça önemli bir sıfattır.
Şuurlu ve basiretli bir davetçi nefret ettirici, rahatsız edici ve kızdırıcı tutumlardan uzak durmalıdır. Böyle bir kimse bildiklerinin tamamını bak ben şunu, şunu da biliyorum derecesine karşısındakine aktaran, ona üstünlük taslayan, onun anlayamayacağı tarzdan konuşan ve onu sürekli sıkan birisi olmamalıdır. Nasihat ve öğüdünü karşı tarafın müsait zamanlarına gözeterek onların duygularını okşayacak şekilde uzat, uzatmadan, karşısındakilerine utanç ve bıkkınlık vermeden yapmaya çalışmalıdır.
Süre dolmuş hocam.
Çünkü insanlar daima davetçinin mizacına ve isteğine uygun olmazlar. Bilakis işlerinde davetçinin arzuladığın tam tersine olanlar da vardır. Bunun içindir ki davetçi bu tip insanlardan gelecek olan şeylere karşı hazırlıklı olmalı ve onlara sabretmelidir. Onlar ne kadar kaba ve katı da olsalar onlara Subhaneke Allahümme eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke.
Süre doldu hocam.